Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanal 7'nin muhteşem dizilerinden biri olan Emanet dizisinin yeni bölüm setten gelen kamera arkası görüntülerden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği ve muhteşem oyunculuklarıyla seçilen oyuncularımızdan olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun başrollerinde oynadığı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.